Namazda dünya kelamı caiz midir?
Teşekkür ederim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya aslında bu soru güzel bir soru ve genelde Türk toplumuna baktığımız zaman iki katı görüş ortaya çıkıyor.
Evet.
Birincisi dünyaya, namaza dünya kelamı girmez şeklinde böyle bir katı görüş var.
Hı hı.
İkincisi de işte o da genelde böyle modern kesimlerde falan meydana geliyor namaz kılanlarda. Onlar da diyorlar ki ben namaz kılacaksam kendi ana dilimde kılmalıyım. Çünkü ben Arapça anlamıyorum. Yani bir anlam ifade etmiyor benim için diyenler var.
Evet. Evet.
Ama yine de her konuda olduğu gibi orta yolu veya asıl yolu Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den öğreniyoruz. Hadisleri incelediğimiz zaman birçok hadisinde böyle yani hadis, uzun hadislerde genellikle baktığımız zaman Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mesela secdede uzun kaldığı anlatılan hadisler var.
Evet.
Bu da gösteriyor ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazlarında yani secde anında dua ederdi, uzun uzun dua ederdi ve bizler de onun ümmeti olaraktan ona uymamız gerekiyor ve kendi ana dilimizde secde anında dua edebilmeliyiz.
Evet.
Ama sadece bunu Türkçeleştirmek veya herhangi bir dile çevirmek o doğru olmaz tabii ki.
Hı hı. Hı hı.
Yani namazların biliyorsunuz işte o Arapça kısımları var. Kur'an-ı Kerim'den ayetleri almamız gerekiyor. Allah kelamı olduğu çünkü namaz Allah'la irtibata geçmek, onunla konuşmak anlamına geliyor. Onun kendi dilinde ifade etmemiz gerekiyor. Yani onu tekrarlamamız gerekiyor, ayetleri kendimiz seçebiliyoruz.
Evet.
Ondan sonra tabii ki bunu aktarırken veya okurken, örneğin Fatiha'yı okuyoruz, o zaten farz. Sonra kendi seçmiş olduğumuz ayetleri veya sureleri okuyorsak okumamız gerekiyor ve anlamını da bilirsek çok güzel. Yani namaz o zaman ayrı bir lezzet verir.
Evet. Çok doğru.
Secde anında Sübhan Rabbiyel A'la dedikten sonra işte 3, 5 veya 7 tek sayılı olması gerekiyor biliyorsunuz. Allah tektir ve teki sever.
Hı hı.
Ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de zaten bildiriyor. Secdede Allahu Teala'ya en yakın olduğumuz andır ve orada kendi ana dilimizde Allahu Teala'ya dua edebiliriz. Hatta öyle yapmalıyız da çünkü insan kendisini en güzel ana dilinde ifade edebiliyor.
Evet, evet. Çok teşekkür ederim Cengiz Bey.
Rica ederim.
Çok güzel bir bilgi bu.